Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Sabah izleyenler için günaydınlar. Evet, sandalyemi şöyle yaklaştırayım. Evet, aklınızdaki kişi konuyu okudunuz. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili, ikinizle ilgili bir planı var mı? Yeni planı ne? Bunu soralım. Merak ediyorsanız başlayalım. Önce anlık enerjiler. <clears throat> Her zaman olduğu gibi nasılsın diyelim. Yeniden doğuş. Yeniden başlangıç, tazelik, yenilik. Evet. Barışın çiçeği, küs olduğu birileri var galiba. Yani barış, sakinlik, uyum. Güzel. Işığın rehberliği, umut, ilham, içsel bilgelik, aydınlanma. Koruma kanadı. Koruma, güvenlik, güçlü kalkan. Kendi güncelini soruyoruz, nasılsın dedik. Evet. Neşenin dansı. Mutluluk, neşe, kutlama. Çok güzel geldi. Bakar mısınız kartlara? Böyle kendi güncelinde bir hayli mutlu birisinden bahsedebiliriz. Mutluluğu seçiyorum mantığı da var bu kişide. Öyle de algılayabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar nasılsın dedim bu kişiye. Akşam enerjilerini de alacağım. Umut doluyum dedi. Heyecan doluyum. Yeni başlangıçlara hazırlanıyorum. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Ve içim içime sığmıyor dedi. Böyle yoğun bir heyecan hali aldım ben. Yeniden başlamak, yeniden doğmak. Yani küs olduğu birileriyle ya barışmış ya öyle bir umut doğmuş veya böyle küslük enerjisi biraz negatif enerjidir. Bu enerjilerden uzak durmak istiyor. Herkesle uyum içinde, barış içinde. Hani kimseyle zıtlaşmak, kimseyle darılmak, küsmek varsa da barışmak gibi bir mottosu var. Ve evet diyor burada, evet kendi sınırlarını da korumak kaydıyla ve sanki böyle bir ilham perisi gelmiş bu kişiye. Öyle diyebiliriz ve diyor ki artık ben diyor mutluluğu seçiyorum diyor. Huzuru seçiyorum. Yeniden tazeleniyorum. Barış içinde, uyum içinde yaşamak istiyorum etrafımdaki kim varsa. Ve mutlu. Ben birisiyle bir barış, küs olduğu birisiyle, önem ve değer verdiği birisiyle barışmış olabilir bu kişi. Veya bir kutlama vardır. İşte doğum günü olabilir, yıl dönümü olabilir. Bu durumdan dolayı mutlu olan ya da o yaklaşan bir kutlama var. Kutlama yapmakla ilgili heyecan duyan birisi var. Güzel. Bakalım sizinle ilgili anlık enerjide ne varmış arkadaşlar. Evet. Yürekten sevgi. Ay çok tatlı geldi kartlar. Yürekten sevgi, samimiyet, bağlılık.
Küstünüz, sizinle mi barışacak bu kişi ya da barıştınız mı? Burada çok mutlu olan birisi var. Yürekten sevgi. Yani şöyle gösterelim. Bakın. Belki de bu barışmak istediği kişi sizsiniz. Barışmadıysanız öyle bir düşüncesi de var. Mutlu olmak istiyorum artık diyen birisi var. Güzel. Şöyle düzgün koyalım kartları. Huzurun sesi. İç huzur. İçsel yolculuk. Kendini keşfetmek, kişisel yolculuk, kişisel gelişim. Evet, bu kişi, ben şurada da onu gördüm. Kendi artık ışığıyla aydınlanmak isteyen, başkasının ne der, ne yapar, ne düşünür, çoğunluğumuzda vardır. Hani el alem ne der mottosu vardır, mottosu demeyeyim, durumu vardır ya. İstesek de istemesek de diğer kişilerin görüşü, bakış açısı bizim için önemlidir. Bazen bunu abartabiliriz. Tamamen hayatını o şekilde yaşayanlar da olabilir. Fakat burada bu kişide sanki böyle bir durum olmuş. Artık kendi iç sesime, kendi düşüncelerime odaklanıyorum. Başkasını ne dediğini, ne söylediğini çok da umursamıyorum. Huzuru böyle buluyorum dediği bir durumda. Devam edelim. Anlık enerjisinde sizinle ilgili özellikle. Yani böyle aranızda küslük, uzaklık, böyle mesafe varsa, hani başkaları yüzünden ayrıldıysanız, küstüyseniz bunun da farkındalığı var. Hani onlara aslında kendi düşüncelerimi dinlemeliydim, başkalarına değil diyen bir kişi var burada. Aşkın ışığı. <laughs> Ay bunu da göstermem gerek. Ay gülüyorum ama burada ciddiyetsizlik olabilir mi arkadaşlar? Bunu yorum yapanlara araya girdiniz diyeceksiniz ama onlar lütfen izlemesinler. Yani ben güzel bir kart çıktığı zaman tepkisi olarak hani gülümsüyorum. Mutluluktan da bu kadar bilmiyorum, korkmayın. Romantik aşk, tutku ve kalpten sevgi. Bakın kartlar dile geldi. Öyle söyleyeyim. Kartlar dile geldi. Gerçekten. Aşkın ışığı, yürekten sevgi. Evet. Ve son kartımız. Bu sefer yorumlaya yorumlaya gitmiş oldum. Işık savaşçısı, karanlıkla mücadele, ışık, güç. Yani siz onun, yani şuradaki neşenin kaynaklı sizinle bir kutlama yapacak belki. Buna hazırlanıyor bu kişi. Ve engel olan her ne varsa onunla mücadeleye hazırım diyor. Her şey için, her olumsuz durum için, kişi için hazırım. Çünkü aşk da, sevgi de sensin, mutluluk da, huzur da sensin ve bunu başkalarının sözünü dinledim, başkalarına uydum, kim ne der dedim, belki de şu an bunun gayet farkındayım diyen birisi var. Güvenin eli. Güven, destek, güvenlik. Siz onun için en büyük destek ve güven kaynağı olabilirsiniz. Hep söylüyorum, güvenebileceğim belki tek kişi sensin diyor size. Hadi bakalım arkadaşlar, bir plan yapmış mı? Yine Luna Tarot destemi aldım. Net ver. Çok güzel geldi anlık enerji. İnşallah burada bir plan çıkar diye düşünüyorum ben. Şu enerjiden plan çıkar diye düşünüyorum. Bakalım. Yılmadan gayret gösterin, övgüye mazhar olun. Değnek yedilisi. Şöyle kartları görün. Kahin, kainatın aynasıyım. Nice sırlar var bende. Nezih kalpleri açarım. Gerçek cevapları aşikare. Burada büyücü kartını verdi. Ermiş. Asa dokuzlusu. Asa kraliçesi. Evet. Başak ve Koç enerjisi baskın, onu söyleyeyim. Yani evet, geri planda aslan enerjisi var. Şimdi şöyle sizinle ilgili planım. Plan, bu kişi biraz önce söyledim ya, plan aslında çıkması lazım. Çok pozitif enerjiler verdi. Fakat benim burada aldığım kartların hepsinde mücadele var. Rakipler var. Engeller çok büyük. Şu kim ne der diye baktım demişti ya. Veya siz de belki başkalarının sözüne uydunuz. Başkaları yüzünden engeller var. Belli engeller var. Aşılması zor engeller var. Fakat ben burada nedense şu kartları normalde işte asa yedilisi ve asa dokuzlusu biraz böyle geri çekilmek olarak algılarım. Fakat bu açılımda mücadele olarak aldım. Yani yaralı olsam da mücadele gerektiren bir durum, yaralı olsam da kötü durumda olsam da senin için mücadele edeceğim. Yani planın ne dedim? Mücadele, önce şu mücadeleleri tamamlamam gerekiyor. Mücadele edilecek çok konu var, kişi var. Onları çözmem gerekiyor. Çünkü burada bir büyücü var. Ne olursa olsun büyücü kartı da her şeye hükmedebilir. Tüm elementlere. Yani güçlü hissediyor kendini. Fakat şöyle bir güç, yine buradaki ermiş kartının normalde ben işte kendi içine dönme, içine kapanma. Hayır. Nedense şu enerji de önemlidir. Hani direkt dediğim gibi kartların yan yana dizilişi nerede geldiği de önemli. Ben burada aranızdaki durum için mücadele edecek ve sadece kendi yoluyla ilerleyecek, kendi düşünceleri konusunda emin olan, artık belli deneyimlere sahip olmuş, nasıl mücadele edeceğini de bilen birinin enerjisini aldım. Engelleme varsa o engellemelerle mücadele etmek, başka kişiler var ise kolektif açılımdır. Lütfen bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bunu da bilerek izleyin. Burada sizin için mücadele edecek birisi var. Bakın Asa Kraliçesi bu tarafa bakıyor, geçmişe bakıyor. Siz kral ya da kraliçe, yani bağımsız enerjilerdeyseniz bu da bir sorun olmuş olabilir. Siz kendinizi geri çektiyseniz, siz artık hani ben bekle bekle, onu da yorumlarda yazıyorsunuz.
Bir şey çıkmaz artık. Beklemekten de yoruldum. Geleceğe bakmak istiyorum ama bakamıyorum diyorsanız burada sizin ona baktığınızı, mücadele istediğinizi biliyor. Mücadele, sizin için mücadele etmesi gerektiğini biliyor. Ve sizin böyle bir talebiniz, yani benim için mücadele etsin, biraz da o mücadele etsin diyorsanız, çünkü yoksa ben gidiyorum, sen olduğun yerde kal demiş olanlar veya o enerjiyi hissettirmiş olanlar var. Çok istisna, hani üçüncü kişilerin olduğu ilişki tipleri de var ya, başka bir enerji var ise ondan kaynaklı bir zorluktan, bir mücadeleden de bahseder. Fakat ben ne olursa olsun planında aranızdaki durum için mücadele etme var. Çünkü hedefim diyor. Hedefim kupa ikilisi. Aşk şahitliktir birbirine, ne mutlu karşılaştık yeryüzünde. Yani iyi ki, iyi kimsin sen benim diyor. Seninle tekrar fiziksel anlamda karşı karşıya gelmek istiyorum. Yüzünü görmek istiyorum. Konuşmak istiyorum. Ruh eşi veya ikiz alev durumundan bahsediyor burada. Evet, çok güzel. Devam edelim diğer destemizle. Planını soralım. Değnek Prensi. Değnek dokuzusu. Bakın aynı kartı verdi. Değnek onlusu. Ateş enerjisi çok baskın. Yani Koç Aslan Yay enerjisi çok baskın. Ve burada düşünce, yoğun düşünce çalıştıran birisi var. Şu da attı. Tabii ki alacağım. İnşallah güzel bir şeydir. Güneş. Yani <laughs> en güzeli kartların, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buradaki biraz önce söyledim. Ateş enerjisi, Koç, Aslan, Yay. Aslan enerjisi de geldi. Koç enerjisi zaten vardı. Üstte de aslan enerjisi vardı. Enerjidir. Hani burçlara takılmayın, tekrar söyleyeyim. Yay enerjisi de geldi. Ve iki tane ikizler enerjisi var. Şimdi yani ikizler enerjisinde kartımız var. Deste altında ne var? Evet. Bir yokluk enerjisi var arkadaşlar. Bir yokluk, buz kesme durumu var. Yani bilinç altında ayrı olanlar için sizin yokluğunuzu buram buram hisseden birisi var. Hissetmiyordur, o umurunda değildir. Tabii ki düşüncelerini okuyamayız hiç kimsenin arkadaşlar. Siz hani o şekilde düşünüyorsanız kolektifin geneli için böyle. Fakat bir şey var. Ayna, kırık ayna var. Böyle uğursuzluk derler ya. Aranızda bir uğursuz birisi girmiş veya öyle bir durum yaşanmış. Bazıları için hani maddiyat öne sürülmüş. Ondan da bahsedebiliriz. Yeni planın ne dediğimde bu kişi gerçekten çok yorgun birisi arkadaşlar. Ciddi anlamda şöyle böyle değil. Yorgunlukları çok fazla olan birisinden bahsediyoruz burada. Yani Bakın o kadar büyük acı çekiyorum ki diyor. O kadar büyük derin acılar içindeyim ki hiç kimsenin bilmediği, senin bile bilmediğin acılarım var. Çok fazla ihanete uğradım. Çok mücadele kartlarını veriyor. Bakın savaşmak, mücadele etmek ve çok fazla zihin çalıştıran birisi var. Yani uygulamaya geçmeyen önce planın ne dedim? O kadar çok acı çekiyorum ki, o kadar çok sorunla mücadele ediyorum ki dedi. Yani önyargılarla bir taraftan mücadele ediyorum. Sizin ona önyargılarınız varsa onunla mücadele ediyorum. Toplumsal önyargılar, çevremin önyargıları. Bir taraftan bunlarla mücadele ediyorum. Ve bu durumlar beni çok yaraladı. Ki başka konular da var burada. Bunlar beni çok yaraladı ve ama buna rağmen sana küçük de olsa adımlar atmaya çalışıyorum. Planında bu var. Eyleme geçmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki güneşin ışığı tüm karanlıkları aydınlatır. Şurada da söylemişti ya, karanlıklar bakın bu karttaydı değil mi? Işık savaşçısı. Karanlıkla mücadele, ışık güç. Yani ilişkimizin güneşi her şeyi aydınlatır veya senin güneşin her şeyi aydınlatır. Güneş kartı buradaki tüm negatifliği siler süpürür. Bunu da söyleyeyim. Mücadele var. Güçlü istekler var. Şuraya iki tane yine de netleşsin diye şu derin bir acı var. İhanet var. Onun sebebi ne? Ben hani çevreyle bağlantılı, size yakınınızda değilse, işte göremiyorsanız, detaylarla ilgili hakim değilseniz hemen, evet, ay ters. Arkadaşlar iki sebep var çok net. Acının sebebi bir, duygularım çok kullanıldı diyor. Duygularım istismar edildi. Yani bu kişinin vicdanının merhametinden faydalanıp bu kişiye sevgi, sizden önce belki de bir tecrübesi var ise aşkla ilgili bir hayal kırıklığı veya çevresindekiler bu kişinin zaafından faydalanıyorlar. Duyguları, yani duygusal bir zaafı var. Kupa kralı geldi çünkü altta. Ve ikinci sebep bundan dolayı diyor. Duygularımı açık ettim diye veya iyi niyetli oldum diye bunlar kullanıldı. İkincisi ise arkadaşlar maddiyat. Maddiyattan kaynaklı bu olanlar için şu an maddi yoksunluktan kaynaklı büyük acılar, yani maddi açıdan da ihanete uğramış, kandırılmış olabilir bu kişi. Ön yargıları da soralım neyle ilgili? Sizin ön yargılarınızdan bahsediyor arkadaşlar. Bakın bir kart daha alacağım ama daha çok. Evet.
Zaaflarla ilgili. Yani bakın şöyle söyleyeceğim. Bir, üçlü bir, yani diğer kişinin olduğu bir ilişki tipinden bahsediyorsak arkadaşlar, burada diğer kişiden kaynaklı, işte diğer kişiyle ilgili doğaldır zaten. Üçüncü kişi olduğu zaman bununla ilgili toplumsal önyargılar veya diğer kişinin önyargısı bu kişiye karşı. Bir diğeri, ben şöyle alıyorum, sizin önyargılarınız artık ona, hani burada bir aslında duyguları olan bir kişi var, kupa kralı ya da kraliçesi. Burada da bakın kupa kraliçesi geldi. Yani siz onu duygusal anlamda beslerken, siz ona şefkat gösterirken artık sanki ona karşı ön yargılısınız. Ona karşı sürekli işte biraz güveninizi sarstıysa işte başkaları mı var acaba? Başkalarına zaafı mı var? Veya beni istiyor mu? Duyguları var mı yok mu modunda güven sorunu yaşayan sanki sizsiniz. Bakın kupa kralı ve kupa kraliçesi arkadaşlar. Kupa kralı ve kupa kraliçesi. Evet. Deste altında ne var? Evet. <laughs> Buradaki romantik bir para prensi var. Aslında hani kupa prensi bu şekildedir. Elinde çiçeği. Evet. Güzel düşünceler var burada. Tüm zorluklara rağmen mücadele etmek istiyorum diyor arkadaşlar. Başka? Planın, akşam dediğim gibi yinelemeye çalışacağım sabah enerjilerim. Plan kartı geldi. Plan düşünüyorum diyor. <laughs> Küçük de olsa bir başlangıç yapmak istiyorum. Evet, yorgunluklarım var. Savaştığım çok konu var. Sanki yaşı gençse bile erkenden yani yaşlandım diyen birisi var burada. Değilse mücadele etmem gereken çok konu var. İyi düşünmem gerekir diyor. İyi düşünmem gerekir dedi. Plan kartını da verdi zaten. Neyi düşünüyormuş? Yine kupa ikilisi geldi arkadaşlar. Bakın en önemli planı önce bir konuşalım diyor. Bir karşı karşıya gelelim seninle. Senin yüzünü bir göreyim diyor. Senin yüzünü bir göreyim. Ya da işte berabersinizdir. Eski seni bir görmek istiyorum diyor. Buluşmak istiyor. Her şeye rağmen, evet şu kart kendini göster dedim. Kılıç üçlüsü. Arkadaşlar çok acı çeken birisi var ya. Çok şöyle böyle bir acı değil. Evet. Ölüm kartı.
Ölüm kartı ve kılıç kralı. Buradaki burçları da hızlı bir şekilde söyleyeyim. Akrep ve kovanın enerjisi net, onu söyleyebilirim. Geri planda yengeç var. Arkadaşlar bu kişi şundan bahsediyor bakın. Üçüncü kişiler var ise bu enerji çok var. Bu durumda olan arkadaşlarım için büyük bir acı var. Yani bu durum gerçekten sandığınızdan çok daha fazla acıtıyor bu kişinin canını. İster sizin tarafınızda olsun, ister kendi tarafında olsun. Çok yoruyor, çok canını acıtıyor, duygularını açık edemiyor. Yani duygularımı açık etsem de bu sorunu nasıl çözerim diyor. Evet, plan program yapıyorum. Çok düşünüyorum. Çünkü düşünülmesi gereken bir süreç diyor. Hemen oldu bittiye getirmemem gerekir. Şunu biliyorum diyor. Her şeye ve her şeye rağmen diyor. Üçüncü kişi olmasa bile illaki büyük acıları var. Düşündüğünüzden kendi içine attığı büyük acıları var. Aslında duygusal birisi. Hiç duygusu yok diyorsanız duygusal birisi. Burada ve ne olursa olsun seni görmek istiyorum. Seninle bir konuşmak, yüzünü görmek, seninle böyle karşı karşıya gelmek istiyorum diyor. Bununla ilgili planlarım var. Her şeye rağmen. Fakat diyor bakın ölüm kartı neyi bitir? Şu üç durumların bitmesi gerekir diyor. Bunu bitireceğim diyor. Önce şu acıların ölümü bakın. Bu tarafa doğru gidiyor. Yani üçüncü kişi varsa o konunun bitmesi planında veya işte acı veren her neyse burada duyguları kullanılmış olabilir, çevresi olabilir. Bunları bitirmek istiyorum diyor. Ve bunu yaparken diyor mantık çerçevesinde karar alacağım diyor. Veya mantık çerçevesinde planlar yapmam gerekir diyor. Adil olmam gerekir diyor. Kimseye haksızlık yapmamam. Biraz geride, o yüzden geride duruyorsa o yüzden geride duruyorum. Fakat güzel planları var bu kişinin arkadaşlar, söyleyebilirim. Deste altında ne var? Evet, Aziz var. Ciddiyet, toplum normlarına uygun bir ilişki tipinden de bahsedebiliriz. Bazen babalık bilinçaltında, şurada kılıç üçlüsü var ise, ay neyse arkadaşlar, buraya ben nedense bir kart daha almak istedim. İşte de bakın tılsım ikilisi geliyor. İdare etmeye çalışma. Neden böyle idare? İki durumu, iki konuyu. Bakar mısınız burada? İki kişi var ya da iki durum var. O iki konuyu, iki durumu idare etmeye çalışıyorum ve bu gerçekten bir sorun. Yani bu kişinin bahane ettiği bir durum değil. Gerçek bir sorun. Diğer kişi yoksa o zaman demek ki maddiyatla ilgili veya aileyle ilgili sorunlar var burada diyebiliriz. Evet, karşınızda olsa ne söylermiş sabah enerjileriyle?
Hava bugün bulutlu yine. Karşınızda olsa ne söylermiş? Birinci tip. Tek kart alacağım. İkinci, yani diğer partnerin olmadığı, diğer partnerin net olarak olduğu ilişki tiplerinde. Seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok. Hep aklımdasın dedi. Hep aklımdasın. Yani sanma ki unuttum. Sanma ki bitti. Bitiş yaşadıysanız, ayrıldıysanız yani sürekli aklımdasın diyor. Bunu belli etmesem de belki de sürekli aklımdasın. İkinci, diğer kişinin olduğu ilişki tiplerinde benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Sizden işaret bekliyor. Yani şu konuları çözmek istiyorum. Fakat artık o kadar yorgunum ki, o kadar zor bir durumdayım ki senin yardımına ihtiyacım var dedi. Akşam tavsiye kartlarını alacağız. Bakalım yapmalı mısınız? Bu işareti vermeli misiniz? Yoksa geri mi durmalısınız? Evet, akşam açılımında görüşmek üzere.